Kırmızı elma 3. zehirli elma. Ama kötü kraliçe, Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenmiş. Bir cadıya dönüşmüş, eline kırmızı, parlak bir elma almış. Ve ormana gitmiş. Tatlım, çok yorgun görünüyorsun, demiş kraliçe. Al, şu elmayı ye. Çok lezzetlidir. Pamuk Prenses, iyi niyetle elmayı alıp bir ısırık almış. Ve o anda yere yığılmış. Cüceler onu böyle bulunca çok üzülmüş. Ona camdan bir tabut yapmışlar ve ormanın en güzel yerine koymuşlar. Işıldayan kalp 4. mucize ve mutlu son. Günler geçmiş. Derken bir gün, yakışıklı bir prens ormandan geçerken Pamuk Prenses'i görmüş. O kadar güzelmiş ki, gözlerini ondan alamamış. Prens eğilmiş ve bir öpücük vermiş. O anda Pamuk Prenses'in gözleri açılmış. Cüceler sevinçten havalara zıplamış, orman kuşları şarkılar söylemiş. Pamuk Prenses artık özgürmüş. Prensle birlikte mutlu bir hayat yaşamış. Ve sonsuza dek neşe içinde kalmışlar.